Eğer kurbanlık aldıysanız ve Kurban Bayramı'nda bu kurbanı kesecekseniz arkadaşlar, bunun size hiçbir faydası olmayacak. Dinimizde Kurban Bayramı diye bir bayram yoktur. Bu tam anlamıyla bir bidattir. Yani dine sonradan eklenen bir uygulamadır arkadaşlar. Eğer sizler de Kurban Bayramı'nda Allah bunu emretti diye bunu yaparsanız, toplu bir şekilde bunu uygularsanız bundan hepiniz sorumlu tutulacaksınız. Kurban kesmek hac ritüelinin bir parçası. Hacca giden hacıların o bölgede yaptığı bir uygulama. Ama maalesef şu anda tüm dünyada bu kurban kesimi uygulanıyor ve bunu üç dört güne sıkıştırıyorlar. Miras alınan tüm bilgileri incelemek zorundayız arkadaşlar. Hac suresi otuz üçten otuz yedi arasını bir okuyun kardeşler. Kurban sunularının hac ibadetinde yapılması gerektiğini Rabbimiz Kur'an'da bizlere emrediyor. Bu şey demek değil. İstediğiniz zaman kurban kesebilirsiniz. Bunu topluca herkesle birlikte yapmak bidat olmuş oluyor, günah olmuş oluyor. Ki şöyle de bir durum var. Yani tüm sene boyunca insanlar bugünü bekliyor değil mi? Peki bu dört günün dışındaki günlerdeki ihtiyaç sahipleri ne yapacak? Herkes hurra belli üç dört güne sıkıştırıyor bu kurban kesimini. Geri kalan üç yüz altmış gün boyunca bu ihtiyaç sahipleri ne yapacak? Bunu hiç düşündük mü? Halbuki Rabbimizin yasası, istediğin zaman kurban kesebilirsin, bağış yapabilirsin. Bunda bir kısıtlama yok. Ama bunu belirli bir güne sıkıştırmak bidattir kardeşler. Eğer sizler de Rabbimizin kelamına sarılıp, yani sadece Kur'an'a sarılıp bu bidati uygulamazsanız sizin için daha iyi olacaktır kardeşler. Ama uygularsanız maalesef bundan siz belli bir pay günah kazanacaksınız. Diğer günlerde kesebilirsiniz. Size tavsiyem o dört gün dışında kesmeniz ve hayır ihtiyaç sahiplerine bunu paylaştırmanız. Bidate ortak olmayalım. Esenlikler.